Yani şimdi benim bu malları bugün alma şansım yok mu abi?
Acelen ne be Necip? Yarın mallar iniyor zaten gümrüğe.
Öyle de benim parayı yerine koymam lazım.
E tamam yarın koyarsın. Ya hem sen kayınçodan aldım dememiş miydin parayı? Nasıl bir akrabalık bu? Niçin böyle sık boğaz ediyorlar seni?
Ya tam olarak öyle değil. O para borcun taksidi. Ben bu işe girdim. Parayı katlarım, öyle öderim diye ama...
Tamam, iyi düşünmüşsün. Ne var bunda?
Seneti istiyorlar benden. O kadar sıkıştırıyorlar ki kaçacak yerim kalmadı.
Aslında bir gün var. Bir gün daha oyalasan.
Benim korkum kayınvalide. Yani bunlar onun kulağına giderse yanarım. Parayı götürsem de yanarım. Ben her türlü yanarım.
Necip, paranın yüzü sıcaktır. Merak etme. Paraları görünce yumuşarlar.
Yok yok, kayınvalide öyle değil. Geçmişte de buna benzer bir şey olmuştu. O zaman evden attı beni. O zaman söz vermiştim bir daha olmayacak diye ama.
Yapma ya. Sana şimdi bu senet lazım, öyle mi?
Hem de nasıl. Yarın malları teslim alacağım. Parayı kazanacağım. Ama dolu keyfini bile çıkaramıyorum.
Tamam, halledelim o zaman bu senet işini.
Nasıl?
Sen şimdi o senedi alacağın şirket bilgilerini getir bana. Aynısından yaptıralım. Götür ver rahatlasınlar.
Oluyor mu öyle?
Oo, bu piyasada neler dönüyor bir bilsen Necip.
Demek böyle çek, senet, mafya işleri ticarette de dönüyor.
Kötü her yerde Necip. Asla saf olmayacaksın ticarette. Anladılar mı yakarlar.
Tabii canım. Ticaret öyle herkesin harcı mı ki? Ha bilgiler.
Oğlum böyle kapının ağzında olur mu çocuğum? Yabancı değilsin ki sen. Hadi gir içeri.
Yok çok sağ ol Melih anneciğim. Ben Necip abiye baktım da. Buradaysa bir iki dakika bana bakabilir mi?
Aman yok evladım, o daha kahvededir.
Ha. Tamam.
Sen niye arıyorsun Necip?
Ha yok yok öyle önemli bir şey değil.
Bana bak, bir halt mı etti gene?
Yok Melih anneciğim ne halt karıştıracak. Ya ben bir arkadaşı aradım telefonla ulaşamadım. Onun adresi de Necip abi de var. O yüzden ona soracaktım da öyle mühim bir şey değil yani.
Bak oğlum, yani ne olur bu Necip'in eline dükkanı ya da dükkanın işlerini bırakmayın. Yani Sinan'ın yüzü yumuşak Havva'ya karşı. O Necip'e bir şey demez. Sen engel ol ne olursun.
Tamam Melih anneciğim sen hiç merak etme. O iş bende.
Tamam.
Hadi girsen içeri çok fazla üşüme artık.
Hadi yavrum, hadi canımın içi, hadi çocuğum.
Hadi görüşürüz Melih anneciğim benim. Hadi bay bay. Necip abi ah. Ah Necip abi. Necip abi. Abi neredesin sen ya?
Önce bir merhaba de oğlum, merhaba de.
Merhaba abi neredesin?
Geldik be oğlum. Bizim de kendimize göre işimiz gücümüz var.
Senet yanında mı abi?
Allah Allah.
Büyüteç vereyim bir de öyle incele istersen.
Ya yok abi.
Ya bırak ya. Biz bilmiyor muyuz? Dükkanın bütün işlerine koşturalım, şu gördüğümüz muameleye bak.
Ya tamam abi ben biraz abarttım, haklısın. Eyvallah.
Neyse, neyse hadi gençliğinize veriyorum bunu. Bu arada abinizi iyi takip edin. Yakında yeni bombalar geliyor.
<laughs> İyi tamam. Hayırlısı olsun.
Hadi eyvallah.
Eyvallah. Of. Allah stres oldu. <laughs> Allah'ım.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.